Beri mektuba takıldım. Orada çok önemli bir detay okudum. Şimdi bu e, adı geçen bir gazeteci var, bu mektubu ilk haber olarak yap.
Tahir Kum mu? Evet.
Evet. Ben onun e, poliste geçen ifadelerini gördüm geçen de. E, Bülent Tulun e, o gazeteciye bu mektubu veriyor bir yerde. Bir kebapçıdan bir yerde mi ne?
Evet, Etiler'de.
Bu da yani Tahir Kum'un e, şeyde e, polisteki ifadesi bu. Kendi ifadesi. Benim bildiğim gazeteci eline böyle bir haber geçtiği zaman yayınlar, değil mi? Bunu saklamaz yani.
Normal olarak öyle olması lazım. Evet.
Yine aynı e, adı geçen gazeteci bir ya da bir buçuk ay sonra bu haberi yapıyor. Şimdi bu bana biraz enteresan geliyor. Kafamı bulandırmaya başladı. Çünkü bu önemli bir haber.
Bu haber hiç yapılmıyor.
Yapılıyor. Yaptığını söylüyor.
Yok, böyle bir haber yapılmıyor.
Ben hiç böyle bir haber...
Yapılıyor abi. Var.
Hiçbir hayır, hayır yani.
Kendi ifadesinde var. Oku bir daha. Sen bana verdin, ben de oradan okudum.
Tamam okudum da böyle bir haber yapılmadı ama yani onu söyleyeyim.
Ben bunu kullandım diyor.
Yani Bülent Tulu'nun Adnan Polat'a yazdığı iç yazışma mektubu yapılmadı.
Evet.
Habertürk bunu Halil Özer'le konuştum. Biz bu haberi yapmak istedik dedi ama e, hem Tahir Kum'dan bu haberi alamadık hem de yani haberi doğrulatamadık dedi.
Peki Tahir, Tahir, Tahir Kum e, internet şeyinde değil mi? Haber yapmıyor mu?
Sonra yani daha yeni yapıldı yani bu mektup yazılıyor iki bin altı ya da iki bin yedide olduğunu düşün. Ee, bu mektup daha işte bu şeyde üç Temmuz'dan sonra çıkıyor.
Peki bir daha okuyalım o zaman o e, polisteki ifadeyi.
Ama e, neyse onu demiş olabilir de yani bu haber yapılmadı.
Altı sene sonra bile
Bu haber çıkmadı.
Arkasını dolduramadık diyor Halil Özer. Polise diyor ki biz diyor bu haberi aldık ama altını dolduramadık, araştırdık, doğruluğuna inandık yani doğruluğunu bulamadığım için yapmadık diyor bu
Evet, aynen öyle.
Çünkü iki kişiye veriliyor değil mi mektup?
haberi. Kendisi internet sitesinde yapıyor bu haberi.
Tamam, internet sitesinde yapıyor bu.
Ama o dönemde değil yani dört yıl sonra yani yeni oldu bu. Yani
Ama aynı
Tamam,
Temmuz'da oldu.
gazeteciye ama
ben de diyorum ki dört yıl sonra ne geliyor yani, neyle ispatladı? Ben de yanlış söyledim. dört yıl sonra neyini ispatladı, nasıl altını doldurdu da yayın yaptı, onu söylemeye çalışıyorum.
Kendi yaptı. O gazete yapmadı. Habertürk gazetesi Halil Özer yapmadı. O oradan ayrıldı Tahir Kum. Kendi internet sitesinde genel yayın yönetmeni yaptı. İnternet sitesinde yaptı bu haberi.
ama aynı gazeteciye Şekip Mosturoğlu telefon açıyor tapelerden, bu benim okuduğum.
Ama Bülent
Diyor ki haber yaz diyor. Şeyi Emenike'yi Galatasaray alacak. O da diyor ki hayır diyor ama almayacak. Olsun diyor, almasa da sen yaz, bizim işimize yarayacak diyor. Aynı haberi hemen yirmi dakika sonra filan sitesine geçiyor aynı gazeteci.
oradaki amaç da Emenike Fenerbahçe'yle anlaşmış ama Galatasaray'ın elinden aldığı havası vermek için bunu yapmışlar. Anlatabiliyor muyum? Bu haberi yaptırıyorlar.
Yani Türkiye'de neler oluyor görüyorsun.
Evet, şimdi
Allah'tan tapeler var.
Şeytanın aklına geldi.
İşe yaramayan tapeler var. Senin dediğin gibi attığın, attığın tapeler var ya Gökmen, arkaya attığın tapeler Allah'tan var.
Şeytanın Bu mektup olayını falan bitirdik mi? Var mı bununla ilgili? Siz hala rahatsız mısınız bu bir milyonun veya bir buçuk milyonun olduğu konusunda?
Abi ben söyledim.
Bunu yeni mi duydun?
İddia, hayır, söyleyin yine iddia
Bunu
<clears throat>
olmadığı için.
yeni mi duydun Adnan?
Söyledim kardeşim, aynı şeyi niye tekrarlayalım?
Bir dakika tek tek. Efendim.
Ben de şunu söyledim, tekrarlayacağım aynı şeyi.
O da
Gerek yok yani. Biraz evvel konuştum. İstersen tekrarlayayım.
bunu dönüp dönüp aynı şeyleri
yok, tamam.
Niye?
konuşuyoruz Serhat.
Peki.
Söyle.
Yok bence hayır söyle, söyledim aynı şeyi söyleyip tekrarlayacaksa.
Ben söyledim şimdi tekrar niye ikinci baskı yapalım ki?
Peki.
Gerek yok.
Bu bölümde makbuz var mı başka bu?
Yok benim.
Tamam. Sizin?
Yok.
Peki o zaman nasıl bir Galatasaray aldığınız ve bıraktığınızı daha bir, bir, bir buçuk saat daha program uzar. <laughs> Yani onu söyleyeceğim. İki, ikiye kadar kapatırız. Ee,
Şimdi şöyleydi esasında,
Sana kalsa dörde kadar götürürsünüz.
istiyorsanız şeye girelim. Ona, ona gireceğiz de.
ama o çok önemli ya.
Mevcut mesela yönetim mesela Sayın Ünal Aysal Kıbrıs'ta önceki gün onu da girelim. Ee, sizle ilgili bir açıklama yaptı. İşte biz başkanımızın bu işi az önce dediniz ki reklama gitmeden önce e, yeni yönetimin de daha farklı beklerdim dediniz değil mi?
Hı hı.
Yani size yaklaşımı veya desteği anlamında bir orada eksiklik buldunuz ki
Yani şöyle biraz e, ucundan tutuyorlar işi. Yani Sayın Başkan Aysal'ın e, benle ilgili verdiği beyanatta bu makbuz, makbuzla ilgili böyle bir şeyle benim bir ilgim olmadığına kanaat getirmiş. Yani teveccüh göstermişler, kanaat getirmişler. Başka bir şey söyleyemiyorum. Ne söyleyebilirim ki?
siz olsaydınız nasıl bir eski başkanınıza e, bu anlamda nasıl destek olur?
Aç. Yani ben inanıyorsam kesinlikle bizim başkanımızın böyle bir şeyi yapmadığının altına imza atarım derdim eğer inanıyorsam. Kanaat getirmek ayrı şey, yüzde yüz eminiz altına imza atarız demek ayrı şey.
O Kıbrıs'taki konuşmayı bir hatırlayalım Ünal Bey'in. Bir... Tamam, ayıklayın o zaman, uzunsa onun kısa bölümünü verelim.
Evet.
Tamam. E, başka yeni yönetimde e, bu anlamda bir şeyiniz, üzüntünüz,
İşte bu saydığım zaten altı yedi tane madde yetmez mi Serhat?
işte dergi dediniz, beyaz sayfaya çıkmasını kendinize bir hakaret olarak düşünüyorsunuz.
Şimdi dergi dedim. Tekrarlayayım istiyorsan.
Yani yeni bir sayfa ne demek diyorsunuz değil mi?
Temiz bir sayfa açıyoruz ne demek? Biz kirli bir kulüp mü bıraktık temiz sayfa açılıyor? Ben bunu hakaret olarak algılıyorum. Haksız mıyım?
Haklısınız. Bence haklısın yani, doğru. Bu beyaz sayfaya çıkmak, hani Türk futbolu için beyaz sayfa olsun demek ayrı.
E bu, bu ondan sonra dönüyor Ernst and Young'a benim dönemimi sekiz ay boyunca incelettiriyorlar. Bir şey bulun, bulunması için incelettiriliyor herhalde. Ondan sonra dönülüyor bir mektup çıkıyor. Sonra bir makbuz çıkıyor. Sonra Galatasaray tarihinde ilk defa başkan disipline veriliyor. Anayasal hakkını kullandı diye. Devamlı benim yaptığım şeyler irdeleniyor. Ben inanın ki bugün biraz düşündüm. Ben Galatasaray'da iki bin altı yılından ayrılana kadar neler yaptım diye. Ben burada yaptıklarımı sadece başlıklarını konuşsam burada üç saat konuşurum. Sadece yaptıklarımı. Yani herkes şeyi görüyor. Stadı görüyor, birleşmeyi görüyor. Ama neler neler mesela bir tanesinin örneğini vereyim.
Yok örneğin değil ya, süremiz uzun. İstiyorsanız nasıl bir kulüp aldınız, nasıl bıraktınız onu istiyorsanız.
Peki.
Başkanım Riva'yı hesabı altmış milyon dolar da bugün iki yüz elli üç yüz milyon dolar yani.
Yani şöyle bir o zaman bir on dakika anlatayım size nasıl bir kulüp aldım. Geldiğimizde bizim yirmi üç tane U E F A'da davamız vardı. İsmini bilmediğimiz futbolculardan dolayı dava edilmiştik. Galatasaray'a gelmeden mukavele yapılmış, hiçbir zaman gelmiş bir antrenman yapıp gitmiş futbolculardan davamız vardı. yirmi üç tane U E F A'da dava Türkiye'nin genelinde yoktu o kadar.
Bütün bankalarla temerrüte düşmüştük. Bütün arazilerimizin yıllarca üst hakkıyla ilgili ödemeleri yapılmadığı için Florya'da, Ayazağa'da hepsi elimizden gitmişti. Tesislerimiz dökülüyordu. Ali Sami Yen hakeza öyle yıkıldı, yıkılacaktı. Ya baktığınız vakit bankalar bir kalemde bankaları geçiyordu. Bakın Vakıfbank'tan alınmış yirmi sekiz milyon dolar iki bin yılında. altı sene vadeli. altı senenin sonunda, yani biz geldiğimizde iki bin altıda şöyle bir tablo var. Ne bankaya bir ana para ödenmiş, ne faiz ödenmiş, ne gidilmiş, ne cevap verilmiş, ne yazılarına girilmiş, ne aranmış. Biz Işın Çelebi ile gittiğimiz vakit, bu görüşmeleri yaptığımız vakit gözlerine inanmadı zaten Vakıfbank. Ne olmuş biliyor musunuz yirmi sekiz milyon dolar? Türk lirasına çevrilmiş, temerrüte düşmüş, üç yüz seksen milyon liraya çıkmış. O günkü kurdan çevirdiğiniz vakit para üç yüz on sekiz milyon dolara çıkmış. Sırf Vakıfbank. Denizbank'tan temerrüte düşmüş. Fortis Bank haciz getirdi rahmetli Başkan Özhan Canaydın'ın evine, işlerine, bankalarına. Bankalar bir faciaydı. Ayrılırken nasıl banka bıraktık? Biz Vakıfbank'la anlaştık, Denizbank'la anlaştık, Fortis Bank'ı kapattık. Temerrütler ortadan kalktı ve yirmi beş milyon dolar Vakıfbank'a borcumuz vardı. O söylediğim paradan. Ee, bir o kadar da Denizbank'a vardı. Galatasaray tarihinde o tarihte biz bir beş milyon dolar kredi almıştık. beş kişi altına imza atarak ancak alabilmiştik. Futbolculara o Mayıs ayında ödeyebilmek için. Ama geçti. Daha sonra iki üç sene sonra Galatasaray ilk defa kendi teminatlarıyla kredi aldı ki o aldığımız kredi de aşağı yukarı yetmiş milyon dolardı. E bunlar ne yaptık? O paranın yetmiş milyon doları daha sonra aşağıya altmış dört milyon dolarını kullandık. Gerisini galiba kullanmadık diye hatırlıyorum. otuz iki milyon doları bin dokuz yüz doksan altı iki bin altı yılındaki bu itilaflı U E F A'ydı, hacizlerdi vesaireydi. Onlarca haciz vardı. Bunları kapattık. otuz iki milyon dolar ile de tuttuk. Şirket birleşmesini sağladık. Şirket yüzde otuz yedi halka çıktı. yüzde yirmi ikiye düşürdük bunu. Şimdi bu birleşme bana göre stat'tan daha önemli bir olay. O birleşme neden S P K bize böyle müsaade verdi, birleşme müsaadesini? Çünkü model olarak çok yanlış bir modeldi. Sürdürülebilme imkanı mümkün değildi. Bir şirketin geliri var, bir tanesinin gideri var. Geliri olan şirket gelirini artırabilmesi için gideri olan şirketin para harcaması lazım. Çünkü futbol takımı gideri olan şirketti. Bu birleşmeden sonra Galatasaray bugünkü gelirleriyle, daha yirmi senede taahhütü vardı yani aynı modelden. Bugünkü gelirlerini aşağı yukarı iki yüz milyon dolara yakın yıllık geliri var Galatasaray'ın veya yüz seksen. Bunun yüzde otuz yedisini eğer altmış milyon dolar olarak alıp yirmi sene taahhütle çarptığınız vakit bir nokta iki milyar dolar yirmi senede çıkıştan kurtuldu Galatasaray.
Ali Sami Yen'in yıllık geliri yirmi milyon dolardı. Türk Telekom herhalde altmış yetmiş milyon dolar civarındadır. Yani en azından bir elli altmış milyon dolar fark var. Aynı yirmi senelik dilime koyduğunuz vakit bir bir nokta iki milyar dolar da orada gelir artışı oldu. Onun dışında Riva'ya baktığınız vakit Riva tarlaydı. Tarladan elli milyon dolar değer biçilmişti. Şu anda sekiz yüz elli altı tane yanlış hatırlamıyorsam villanın ruhsatı var. Bırakın imar durumu, ruhsatı alındı. Değeri de iki yüz elli milyon dolar civarına çıktı.
Yani şu anda satsanız iki yüz elli milyon dolara satarsınız.
Yani bu biraz konjonktüre de bağlı. iki yüz ellinin biraz altı da olur, biraz üstü de olabilir. Yani biraz
Üçüncü yol oradan geçerse köprü daha da artar.
e, tabii yani esasında orada beklemesi belki biraz daha değer artışı yaratabilir orada. E, Mecidiyeköy arsası, orası da otobüs terminali yapılacaktı galiba. Oradan çıktı, imar durumu çıktı, ruhsatı alındı. Şu anda orada çok güzel bir bina yapma imkanı var. Yarın isteseler inşaata başlayabilirler. Üstünde bir herhalde on dokuz milyon T L'lik bir ipotek var ama ipotek orada inşaatın yapılmasına mani değil. E bütün Florya'nın sınırları yeniden tespit edildi. Bütün bu geçmişe yönelik ödemelerin hepsi bitti. Ayazağa'nınki bitti. Ayazağa'nın tesisleri yapıldı. Ben mesela Kalamış tesislerine bakıyorum. Göreve geldiğimizde bir lodos oldu. Orada askeriyenin bir yeri var. Dalga kıranları var. Onlara bir şey olmadı. Fenerbahçe'nin var. Onlara da bir şey olmadı. Galatasaray'ın bütün dalga kıranları gittiği gibi arazinin yarısı da gitti.
Aldı götürdü. Aldı götürdü, evet.
Öyle değil mi Ziya Kaptan?
Ben oradayım devamlı, onlar biliyor.
Bunların yeniden yapılması, tekrar tesislerin yapılması, bunlar kolay işler değil. Bunlar zaman alıyor. Yani şöyle geriye dönüp baktığınız vakit bütün bu arazilerle ilgili problemler kalktı. Bütün bankalarla ilgili problemler kalktı. Galatasaray'ın yıllık yüz milyona yakın geliri aşağı yukarı üç yüz milyon liraya çıktı. Sponsor yıllık geliri var, evet.
Şu anda üç yüz milyon geliri var Galatasaray'ın. T L.
T L konsolide olarak baktığınız vakit üç yüz milyon.
Yani Galatasaray her yıl şu anda iki bin on ikide üç yüz milyon para mı kazanacak?
Yani neler tabii. Yani baktığınız vakit neden?
Çok yüksek bir rakam yani bu.
Yayın haklarında o yayın hakları var, stadın gelirleri var.
Çok hayır. Yani yüksek bir rakamdan bahsediyorsun yani bugün.
Yok değil değil hayır. üç yüz zaten bıraktığımız bütçenin kendisi üç yüz on milyon e, T L'ydi.
Hayır, kutluyorum o zaman bu kadar büyük gelirli bir kulübü e, yeni yönetime bırakan.
O hale geldi ama Fenerbahçe kulübü bizden, yani dört sene evvel baktığım vakit Fenerbahçe'nin yine bu civardaydı gelirleri.
Onu söylemek istiyorum.
Galatasaray onun üçte biri kadardı. Nasıl rekabet edecektiniz? Mesela bugün Galatasaray takımı amatör sporlarda baktığınız vakit e, bas, kız basketbolumuz şampiyon oldu. Türkiye Kupası'nı aldı. Ben evet ben kendilerini kutluyorum.
Bugün evet.
Şimdi şöyle bir bakıyorum, göreve geldiğimiz vakit bizim kız basketbolumuz ikinci ligdeydi.
Kız voleybolumuz ikinci ligdeydi. yedi sekiz senedir kürekçilerimiz şampiyon olmamıştı. Bireysel bazı yüzücülerimiz şampiyon oldu. Su topu devamlı şampiyon oluyordu. E şu anda ne durumda Galatasaray'ın amatör sporları? Bu bir süreç. Ancak elinizde para olursa bu yatırımları yaparsınız. Başka türlü.
Taurus'u da siz mi aldınız Fenerbahçe'nin doping nedeniyle gönderdiği oyuncusunu?
Evet. Evet.
Siz mi yani?
Ben almıştım, evet.
O da bir cesaretti. Yani değil mi sonuçta?
Ama o doping çık doping çıkmadı yalnız.
Bir kumardı yani.
Orada bir Fenerbahçe or.
Tamam çıkmadı ama yani Fenerbahçe ile bağlarını koparan bir oyuncuyu aldınız.
Peki Sayın Başkan, Adnan Sezgin olayında yıprandınız mı?
Hı hı. Bence yıprandım.
Çok mu güvendiniz? Yoksa hata mı vardı, sevap mı vardı, ne vardı?
Yıprandım. Yıprandım. Ben Adnan Sezgin'i Florya tesislerini yönetmesi açısından e, oraya yani paraya pula ve tesislere sahip çıkması açısından çok güvendiğim bir insandı. Ama Adnan Sezgin de belki uygulamalarda da başarısız oldu futbolda o dönemde. Belki bir sene önce gönderebilirdim, göndermeliydim diye düşünüyorum ben. E, o beni yıprattığını düşünüyorum. Belki Hakan Şükür'ü bir sene daha, bir iki sene daha tutabilirdim. Yani Hakan her maç oynamasa bile kısmen oynayıp yardımcı antrenör gibi Hakan'dan e, Hakan'ı değerlendirmeliydim. Hakan'ı göndermemeliydim.
Çok kaybettiniz yani.
Ama sizin öyle bir söyleminiz vardı Sayın Başkan. Oynamak istediği süre içinde Hakan Şükür burada kalıcıdır dediniz.
Evet. Evet, orada hata ettiğimi düşünüyorum.
Olmadı ama.
Çünkü Hakan, yani biliyorsunuz futbolda esasında dış etkenlerin dışında esas e, önemli adam teknik direktördür.
Daha başka hata nerelerde var?
Biz Rijkaard'ı getirdiğimiz vakit, başkan olduğum vakit ben hiç kimse inanmamıştı Rijkaard'ın Türkiye'ye geleceğine. Ama Rijkaard maalesef Türkiye şartlarına adapte olamadı. Çünkü futbolcuları, bizim futbolcumuz Türkiye'de hala futbolcu kendi kendini disipline edemiyor. Muhakkak ki onun yerine siz belli kurallarla olayı disipline etmeniz lazım. Rijkaard futbolcuları hiçbir zaman kampa almazdı. E, Türk futbolcusu buna adapte olamadı ve biz sakatlık süreci yaşadık o dönemde ciddi olarak. E, teknik direktör burada en önemli adam yani.
Peki şeyde haksızlık yapıldı mı? Mesela yerli oyuncular para alamazken yabancılar mesela Lincoln helikopter almaya gitti mi?
Yok, e, Erman, Erman Hoca bak.
Veya siz veya siz futbolcularla konuşurken tercümana sakın yabancılara tercüme etme bu söylediklerimi deyip yerlilere farklı konuştunuz mu aynı anda?
Hayır, asla. Hayır, öyle değil ama yani şöyle bir şey söyleyeyim.
Ona benzer bir şey oldu mu?
Mesela